Tekerleri de tamam, tekerlerin dışında. Oyun mu yapıyor, ne yapıyor?
Galip Bey yine bezi aldı kaçıyor şu anda.
Oyun yapıyor herhalde.
Erdem Balkız'a ot getiriyor. Aa bak Erdem abi sana ot getiriyor. Balkız'ın önüne gitti de Balkız sonunda bak.
Zümrüt'e vereyim mi?
Önce ona ver istiyorsan. <laughs> Sen niye üstünü ıslattın? Üstünü ıslatma dedim ya ben sana.
Ondan bir şey olmaz.
Olsun, hasta olursun.
Hep ahır kokacaksınız.
Yapacak bir şey yok. Fare yok. Fare olsa bok olur.
Hayvan bakmak da artık para. Giderleri çok. Saman alıyorlar, yem alıyorlar. Gider çok.
Sen bunu anca yiyebilirsin. Sen bunu anca yiyebilirsin.
Zümrüt yeşillik gördü Zümrüt.
Hı hı.
Babaanne.
Ay, kesildi soğuyacak böyle otu verdiğim zaman ne?
Babaanne. Zümrüt sana bir şey yapmıyor.
Yok. Elledin mi? Aa, aferin sana alışmış.
Yok yok bir şey yapmıyor. Zümrüt'e öne ot verdi iki kere.
Aa, akıllı benim kızım ya.
Bugün de.
Bugün bir şey demeyesa.
Zümrüt alışır anne gitti ya.
Alışır. Aşkım. Benim kızım çok tatlı ama. Ben kızıma dua ediyorum. Allah'ım hayırlı yerlere nasip etsin kızımı. Bol yiyecekli yerlere nasip etsin.
Bunun önü dolu.
Zümrüt anne. Zümrüt bak senin peşine ağlıyor bu kadar ha.
Baksana şuna bak, öbürüne bak. Bak öbürü ne yapıyor?
Bak.
Yere dök.
Oğlum. Rahat ettin mi?
Bıdığın kardeşini sormuşlardı diğer videoda. Bıdığın kardeşi kendisi hiçbir sebebi olmadan hasta oldu, vefat etti.
Hasta oldu. Evet. Ama benim oğlumun 6 tane yavrusu var. Baba oldu.
Evet, başka yerde yavruları var Bıdığın.
Baba oldu benim oğlum baba. Baba oldu benim oğlumun oğlu oluyormuş ya bebe.
Haberi yok.
Benim sen baba oldun. Seni götüreceğim çocuklarını görmeye.
Şirin nerede Şirin?
Şirin nerede oğlum? Şirin doğurmuş Şirin. Şirin doğurmuş Şirin. Çocukları görmeye gitmiyor mu? Hediye veren de çocukları görmeye git. Çocukların olmuş. 6 tane. Kızı erkeği bilmiyorum kaç tane. Gidecek mi oğlum Şirin'in yanına? Ayıp öyle ayıp ayıp baba olmuşsun.
Babam sordu. Anne babam sordu nasıl diye. Aydın abi dedi ki aynı fare yavrusu dedi. <laughs> Kara dedi hep dedi.
Bunun. Aha. Bu simsiyahtı çünkü.
Hı hı.
Benim oğlum babam olmuş.
Babaanne.
Ne?
Gelsene.
Evet.
Nereye gidiyor?
Hı. Aha oradan azıcık ot alalım sana hadi.
Oo bak arkayı biçmişler Erdem, ben bakmadım.
Bittiler.
Anne incir yapraklı bu sene.
Hı. Aa, orada başta kaldı biraz ya.
Alayım mı şuradan?
Ben düştü o.
He, köşe kalmış.
Başta kaldı. Fındıklık içi duruyor.
Anne ne kadar ot var fındıklığın içinde.
Yok çok koca karnı burası duruyor.
Yukarısı.
Kim yiyecek bunları? Bunların aç kalmasın bari verelim evde.
Şimdi mi?
Ha, belki giderlerse aç kalmasınlar.
Ama ıslak.
Olsun şu. Deden yatmış aşağı.
Dede bu saatte sonra doktor işi düşünüyor.
Deden daha mal istemiyor.
Akşam sabah doktora.
Şey yapmıyor.
Maşallah subhanallah.
Zümrüt ot yerken bana terapi gibi oluyor.
Ver oğlum pati.
Su içtin mi?
Pati ver pati pati bu pati bu.
Bak verdi.
Benim oğlumun patisi bu. Benim oğlumun patisi bu.
Ne ara bitirmiş bu suyunu?
Benim oğlumun anneymiş patisi.
Allah Allah.
Anneymiş benim oğlumun patisi.
Susamış.
Kalk ayağa kalk. Adam sulu içsin kalk. Biraz suyu var.
Erdemiş.
Ne? Ver pati.
Babaanne. Koy.
Nasıl kızıyor bana bak, nasıl kızıyor. Nasıl kızıyor bana bak, iyice açma. Elimi mi yiyecek? Elimi mi yiyecek? Olmaz. Olmaz öyle, olmaz olmaz. Kalk Erdem sana su getir. Ah kalk iç. Hadi. Hadi. İç suyunu.
Bu terliği ısırıyor.
Isırıyor. Yem vardı havada bitmiş demek, onun yemi var. Gölgeye yat oğlum, hadi gölgeye. Gölgeye yat.
Annem bağlamış onu çünkü bu da hiç rahat bırakmıyor arkadaşlar.
Yok. Benim oğlum az rahat etmiyor.
Asla rahat bırakmıyor hayvana.
Sırtına çıkıyor benim oğlumun boynu. İğneyi bir görsün bu da kaçma yolları.
Niye sevmiyor? Baksana ona. Uş.
Bıdık. Hani oğlum iğne? İğne nerede? Tommy nerede oğlum?
Getir iğneyi getir.
Bak. Hani oğlum Tommy?
Gel.
Tommy! Nerede oğlum Tommy? Az bak az bak. Nerede oğlum Tommy? Git bir bak bakayım Tommy neredeymiş hele.
Tommy bak, Tommy var, bak bak bak, Tommy var.
Az bak Tommy'ye bak nerede? Tommy! Hani oğlum Tommy?
Bu da yer kapmış.
Hani oğlum Tommy?
Yok
Nerede oğlum Tommy? Ha o gül başka açmış öyle mi öyle?
tamam.
Hani oğlum Tommy?
Aha Tommy. Hadi Tommy.
Aha Tommy, Tommy gel.
Ana burada da vardı. Buradaki güllere ne oldu?
Gel Tommy gel. Onlar yeniden açıyorlar bak. Gel Tommy gel. Gel. Şu güzel açmış şu.
Ha tek olarak.
He he. He bu başka. Beyaz döküldü yağmur çok yağdığı için.
Şunu gezdireceğim zincirle.
Aha. Kendini boğacaksın lan.
Zincirle gezdireceğim ben size, birazcık hava alacağım.
Sen mi? Sen mi?
Onu ben gezdiremem. Gıcıklık yapar.
Yok yapma. Yapar mısın oğlum gıcıklık?
Sen getir, ben değil.
Az dur.
Dur bilmiyor ki. Dur dur diye bir şey bilmiyor. Evet Erdem Bey yılın ilk mangal açılışını yaptı. Yaz biraz geç geldi. Hala esiyor ama. Güneş var ama rüzgar da var. Tırpanları buraya asmışlar. Karadeniz'de bunlara tırpan diyorlar. Ot biçer. Manuel ot biçer. <laughs> Bak arkayı biçmişler, gördün mü?
Hmm.
Ne fındık var o ya.
Şu uç kalmış ama uçu Mustafa'ya ayırmışlar.
Yo Mustafa bıraktım akşam bitiriyordu orayı.
Ama fındıklık hep duruyor ya, ot biçilecek.
Ulan kimse bana yardım etmiyordu ki ya. Ben alt sırpanın ucuyla ucuyla şeyi.
Sen ot biçemezsin. Sende ot biçecek şey yok. Sen kendini yormayacaksın. Kalbi yormayacaksın.
Bak kendini zorladı bak ateş.
İyi oldu bak. İyi yandı şimdi. Bir de haznesi de güzel ha, değil mi?
Güzel yani.
Hazne.
Bak şu perde yanacak şimdi.
Babam dediği gibi Tarık buna mangal kömürü alacaksın. Yakı bir de köfte alacaksın değil mi baba?
Ha, kömür olacak. Ha geldi yine diyor.
Geldi bizim bak.
Ne oldu oğlum?
Sahilde köfte.
Dur lan.
Yeter. Üstünde de.
Isırma bizi deli.
Şşt, hayır.
Git. Gel bu yana.
Git bakayım oradan.
Çıkın hadi.
Gel.
Git oradan hadi.
O nereden geldi oraya?
Aa, oradan bir diş geçiriyor
Gel lan bu yana.
Lan ne oradan öbürü uyanda ya.
diş.
Bu da uyandaydı.
Diş geçiriyor bu insana. Orada bıdık. Oradan gelmişler.
Gece acayip kötü yemeği
Oo, büyüyünce bu var ya. Bir de Kübra böyle hızlı büyüyorlar diyor.
Kangal kangal.
Ha.
Görmüyor musun? Bak bir hafta 10 günde fark ediyor. <laughs> Buraya ne olur Tarık, 3 köpek karşıda, 2 köpek de burada, 5 köpek var 2 evde.
İki de yukarıda var.
Aha, 6-7 köpek.
Ya.
Ses yani hayvanlar.
Tavuklar
Ben şey yazdıracağım şu bir mahallenin girişine. Dikkat, çok sayıda köpek bulunmaktadır.
Ananızın görmeyin de.
Az bak gene geldi bu da. Şimdi et pişirirken hep gelecek o. Johnny. Bir de laf dinlemiyor bu ya.
Gel.
Ne yapıyorsun ya? Kurtunu
Otur.
Aklımda.
yanaştım oraya.
Kurt otur.
Gel gitmiyor ki.
Otur.
Gitmez gitmez.
Canı git.
Oğlum bu sözle dinlemiyor baksana.
Yo, şu an küçük ya, dinlemez ki.
Alttan geçiyor.
Tamam otur. Otur oğlum otur.
Garip çok oyun seviyor ya. İlla oynayacak.
Ne diyorsunuz?
Evet, Erdem Bey ve Tarık Bey araba temizliyorlar. Bu da yeni köpeğimiz Garip. Uzun süre sonra size böyle bir video. Tarık Bey yeni aracını temizliyor. Erdem tekerleri, jantları temizliyor.
Çok tozlanmış nerede? Onun tozunu alıyoruz.
Garip Bey bu hanemizin yeni üyesi. Çok şımarık, çok ilgi bekliyor.
Hoş geldiniz Garip Bey. Bıdık orada yatıyor. Şöyle size köyden yeni görüntüler hazırladım arkadaşlar. Efendim Balkız. Balkonumuz sıvanmadı daha. Sadece bu taraf burası duruyor. Bıdık Bey burada yatıyor. Bıdık, ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun Çin? Uzun süre sonra size köyden böyle bir video çekmek istedim. Şöyle bahçemiz sürülmüş, ekilecek. Artık fide ekim zamanı. Şu an nane falan var. Annem geçen gün şurada pırasa varmış, onu sökmüş. Bu arada hayvanlarımızı sattık arkadaşlar. Babam rahatsız, annem de öyle. Daha bakamıyor. Sadece Zümrüt Hanım'la Balkız kaldı. Bakalım ona da ne zaman durursa. Değil mi Zümrüt? Evet. Menekşe Hanım'ımız vardı. Poyraz Bey vardı. Şahin vardı. Ferit vardı. Hepsi gitti. Sadece bunlar analı kızı, bunlar kaldılar. Balkız, Zümrüt. Efendim kızım. Ne istiyorsun kızım? Ot mu istiyorsun? Ot mu istiyorsun Zümrüt? Tamam. Balkız hiç aç duramıyor benim kızım. Evet. Ne istiyorsun kızım? Bayağı bir hayvan satıldı.
Yola çıkar beraber gidersiniz. Ne kızı?
Aa, Balkız seni duyunca çağırıyor. İyi akşamlar Erdem Bey.
İyi akşamlar.
Kendine iyi bak.
Hatana da bağırıyor.
Çok akıllı bu ya. Annem, annem nasıl tanıyor baba?
Ama sulamış ha.
Serin serin serinledi hava.
Babayı yakarım ha.
Gelince ay ne kadar çağırıyor annem bak.
Ot mu istiyorsun kızı?
Aynen öyle orada da tut hemen öksür.
Değil mi? Hani
Akşamüstü ne güzel Tarık şey. Akşamüstü ne güzel kuş sesi var bak.
Ha.
Bıdık.
Işık da baksana.
Evet.
Gökyüzüne bak.
Mustafa başka, sen başka. Mustafa da gelsin söyle.
Az ayak kaldırmaya bak. Tarık ayak kaldırıyor. Pati kaldırıyor bak.
Aa,
Aha bak bak.
bu büyüyünce bayağı yaramaz olacak bu köpek.
Fatih'i öğrendi o. Bak bak kendi buraya kadar bak.
İnsan kıyamıyor hayvanlara biliyor musun?
Bağlasana.
Anne bir de Balkız sana alışkın şu anda. Ne güzel kuş sesleri arkadaşlar. Size böyle akşam gün batımı videomun kapanışını hazırlıyorum. Annem mahallemizde bir amcamız rahmetli oldu. Onun akşam Kur'an'ı var.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Onun Kur'an'ına gidiyor. Sinan çocuklarla eve gidiyor. Biz de birazdan eve gideceğiz. Böyle.